Balık yapayım biraz. Ayaklar kalsın. Kumam bitti. Bel, bel. Bak, çukur oldu biraz.
Çukur mu yapıyorsun?
Evet, çukur yaptım. Bak çukur oldu. Biraz daha kumu getirelim. Çukur olsun biraz. Kazıyım böyle. Kazıyor.
Şekil yapıyor musun oğlum? Şekil, <laughs> şekil de yap.
Demin şekil yapmaya çalıştı da ıslak kum değil ya, yapamadı.
Olmuyor değil mi? Doğru.
Bakayım. Yapacağım.
Şekil olmuyor mu Aras?
Aras su ıslak olması lazım. Ben sana ıslak kum getireyim mi?
Evet.
Ben su getiririm, ıslak su. Islak su diyorum ya.
Islak kum getireyim mi?
<laughs> Islak su.
Kum getir oradan daha iyi.
Yo, toprağın altını açınca da ıslak kum çıkıyor da. Ben su getireyim, suyla yaparım şimdi. Aras, ben sana su getiriyorum, tamam mı? İster misin?
Ben getireyim, dur. Çanta burada dursa bir şey olur mu?
Olmaz.
Neyse şuraya koyayım. Zaten verdim. <laughs> Ama çamur oldu oğlum ya. Neyse.
Şu tarafta yapacaksın.
Ben yapayım, o görsün en azından şekilleri. Bunu almam lazım. Küreğini de ver, ben sana ıslak kum getireyim. Ver anne. Sen bak bunun içine kum koyabilirsin şöyle. Elinle de koyabilirsin, bunlarla da koyabilirsin böyle. Ben sana şimdi ıslak kum getireyim.
Annen sana şimdi Aras ıslak kum getirecek. Onlarla şekil yapabilirsin. Aa Aras, ne yapıyorsun? Çok güzel oluyor.
Bak.
Dikkatli ol de anneye.
Dikkatli.
Bağır ama duyamıyor.
Dikkatli ol.
Su getir de.
Su getir.
Getirir misin de ya da Aras. Get, su getirir misin de. De bakayım.
Su getirelim.
Aferin sana.
Bakalım.
Getiriyor bak anne sana su. Getiriyor. Koş de.
Koy.
Sen gitme gitme gitme. Sen otur. Annen getiriyor oğlum. Buraya getirir misin de. Buraya getirir misin de Aras.
Bana getirelim. Anne.
Getirdi mi annen suyu?
Getirdim Aras. Çok yoruldum.
Suya gel.
Şimdi bakalım olacak mı? Şöyle burayı düz yapalım. İlk hangi şekli yapalım? Balığı mı yengeci mi?
Valla.
Ver bakalım.
Ben yap.
Tamam, al ya. Koyalım içine. Şöyle.
Oo, şekil yapacak Aras. Ne şekli oldu Aras?
Bak.
Balık mı?
Heh, koy şimdi onu.
Şimdi buraya dök bakalım.
Tamam, oraya dök.
Hı. Aa, balık oldu.
Aa, <laughs> çok güzel.
Balık oldu Aras.
Bir de yengeç yapalım.
Bir de yengeç yap Aras. Şimdi dök buraya bakalım olacak mı? Yengeç de olacak. Aa, yengeç de oldu Aras.
Ama kaş kaşlar.
Kız kaşları olmadı.
Kıskaçları gitti mi?
Evet. Bunu daha ıslak kumda yapabiliriz. Bak şöyle yapalım. Hop.
Şekiller biraz küçük gibi Aras, değil mi?
Oo!
Aa bak bu çok güzel oldu bak.
Ben yengeci bir daha yapıyorum.
Bu balık güzel oldu Aras.
Bunu da.
Bunu da yapayım. Tamam.
Ben de ben de şöyle
Tamam, sen de yap istediğin gibi. Bence bu çok güzel olacak Aras. Gözlüklü kale. Balığın yanına yapayım mı? Woo!
Oo Aras. Aras sana bir şey diyeceğim. Bu çok güzel kale oldu. Aras sana şey diyeceğim. Senin kanalın adı ne onu söyler misin? Kanalın adı neydi onu söyle.
Kalalım, kalalım alacak YouTube'a.
Ay sen nereden öğrendin?
Allah'ım, orası gitti be.
Kim öğretti ben anlamadım. Bizden duydu demek ki.
Aras Ege TUBE.
Aras Ege TUBE senin kanalın mı? Oradan izleyebilirler mi video?
Oh, boz bakalım. Bak en son da şunu şöyle yapalım. Hoppa. <laughs> Şöyle yapalım. Gördün mü?
Aras şimdi bay bay yap, kapatalım.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Aras Ege Tube'ye abone olun de.
Alacak YouTube'a abone ol.
Allah'ım yerim seni.